Merkezi Ümraniye'de bulunan iş adamı Necmettin Sarı başkanlığındaki ESİAD geleneksel hale getirdiği iftar yemeğine bir yenisini daha ekledi. Anadolu Yakası Esnaf Sanatkarları ve İş Adamları Derneği ESİAD, Ümraniye Salon Vals'te verdiği iftar davetiyle siyasiler, iş adamları ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerini bir araya getirdi. ESİAD iftarına katılan isimler arasında CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi, Ümraniye İlçe Kaymakamı Mustafa Çek, Ümraniye Belediye Başkan Yardımcısı Enver Sedat Çakıroğlu, Çekmeköy Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Öztürk, CHP Ümraniye İlçe Başkanı Nurkal Dedetaş, İlim ve Fazilet Vakfı Başkanı Mahmut Ekşi, Rize Dernekler Federasyon Başkanı Celal Erdoğan, Ümraniye Bakkallar Esnaf Odası Başkanı Resul Taşçı, Ümraniye Şoförler Esnaf Odası Başkanı Nezih Mert, Ümraniye Minibüsçüler Derneği Başkanı Erol Diken, Ümraniye Kredi Kooperatif Başkanı Mehmet Yıldız, belediye meclis üyeleri, muhtarlar ve dernek üyeleri bulunuyordu. Gecenin sunuculuğunu ise Ümraniye Bakkallar Esnaf Odası Başkanı Resul Taşçı üstlendi.
Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bu ESİAD Anadolu Yakası Esnaf ve Sanatkarlar İş Adamları Derneği açılımı olan ESİAD, kısa adı ESİAD, Başkanı Sayın Necmettin Sarı'yı konuşmalarını yapmak için kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkanım, buyurun.
Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Milli Eğitim Müdürlerim, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, Sayın AK Parti İl Başkan Yardımcım, Sayın İl Yöneticilerim, sivil toplum kuruluşlarının başkanları, yönetim kurulu arkadaşlarım, sayın esnaf kardeşlerim, sevgili basın, Salon Vals adına Sayın Kamil Oskanca, size teşekkür ettiğim gibi ona da teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağına sağlık. Bizi yalnız bırakmadınız. Bu geleneksel iftar programımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Burada size bize bir şey söylemek istiyorum. ESİAD'ın buradaki misafirlerimize bir manevi değeri belki çok küçük ama bir armağanı olacak. Masalara tek tek dağıtacağız. Bir kalem hediyemiz olacak. Bu kalemin üzerinde bir kağıtta yazıyor zaten. Karaçam tohumu var. Kalem belki çok önemli değil ama arkasındaki kapağın içinde tohumları var. Herhangi bir yerde, bahçede, ormanda, yolun kenarında dikerseniz ESİAD'ın bugün 4. yılı, inşallah o ağaçlar 100 sene sonra, 150 sene sonra büyüyünce belki bir arkadaşımızın torunu der ki bunu ESİAD dağıtmıştı, ESİAD'ın ağacıdır diye.
Onun için heyecanımı bağışlayın demeyecek söyleyemedim. Birazdan kalemleri dağıtacağız. Afiyet olsun, iyi akşamlar.
Şimdi Sayın Başkan söyledi. Biz bu kalemin içeriğine kısa bir yazı yazdık. Yazılar biraz küçüktür ama gözleri olan, gözleri iyi okuyan okur. Kısacasını ben okuyayım. Değerli misafirler, bir oda başkanı, bakkalların başkanı olduğum için biliyorum ki Türkiye'de ekmek israfı çok fazla. Buna vurgu yapmak için, ekmeğimizin israfını önlemek için ülkemizde bir yılda çöpe atılan 2.1 milyar adet ekmek çöpe gidiyor. Bunun maddi değeri 1,5 milyar. Bu parayla yıllık 80 tane hastane, 500 tane okul yaptırılabilir. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Biz bunu da bu ayeti de buna yazdık. Bunu da masrafını Ümraniye Şoförler Odası Başkanı Nezih Mert Başkanımız karşıladı. Kendisine teşekkür ederiz. Bir selamlama konuşması için şimdi ilk önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan, Grup Başkan Vekili Sayın Akif Hamza Çebi'yi bir selamlama konuşması için kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Kaymakamım, İstanbul Anadolu Yakası Esnaf, Sanatkarlar ve İş Adamları Derneği'nin çok değerli başkanı, çok değerli konuklar, ESİAD'ın bu geleneksel iftar yemeğinde bu yılda sizlerle beraber olmaktan, bu iftar sofrasını paylaşmaktan mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlıyorum. Çok değerli konuklar, insan nefsini terbiye etmeyi, onu kontrol altına almayı amaçlayan ibadetlerimizden oruç ibadetini gerçekleştirdiğimiz mübarek Ramazan ayındayız. Şeyh Edebali'nin tarihin tozlu sayfalarında kalmış muhteşem bir cümlesi vardır. En büyük zafer nefsini tanımaktır. Nefsini tanımak kendini tanımaktır. İnsanı nefsiyle özdeşleştiren, insanı nefsinden ayırmayan bir tanım. İnsan nefis sahibi bir varlıktır. Ve insan nefsi bugün bütün ekonomik sistemlerin, bütün siyasal sistemlerin en temel belirleyicisidir. Nefsin heva ve hevesi, onun doyumsuz istekleri bugün bütün dünya ekonomilerinin itici gücüdür.
Eğer bir ülkede kurallar adalet üzerine oturmuş ise bundan herkes yarar görür. Bugün ekonomik büyüme, zenginlik, refah gibi kavramlar insanlara mutluluk verebileceği gibi, eğer kurallar adalet üzerine oturmamış ise bu kavramlardaki büyüklükler, büyümeler, artışlar belki bir grubu mutlu edebilir ama büyük bir çoğunluğu da mutsuz edebilir. Yine insan nefsi her tür olumsuzluğun, kötülüğün de kaynağıdır. Dolayısıyla insan nefsinin kontrolü, onun terbiye edilmesi bizim güzel dinimiz İslam'ın en temel meselesi. Bu kadar yeter deniyor galiba. Evet, oruç ayı, Ramazan ayı bu açıdan gerçekten önemli. Orucun, Ramazan'ın bütün topluma, insanlığa verdiği mesaj aslında insan nefsinin terbiye edilmesidir. Dinimiz bunu esas alır. Bugün küreselleşme çağında yaşıyoruz. Küreselleşme daha çok hız, daha çok tüketim, daha çok yarış ve daha hızlı koşma üzerine kuruludur. Küreselleşme öncesinde, modern dönem öncesinde, daha doğru bir ifadeyle geleneksel kültürümüzün insan hayatını çevrelediği, onu biçimlendirdiği, onun yaşamını biçimlendirdiği dönemde bunların hepsinin daha azı makbuldü, daha az tüketim, daha az hırs ve daha az koşmak, bütün bunlar geleneksel kültürün özellikleriydi. Ama bugün geleneksel kültürün biraz uzağında kalmış bulunuyoruz. Değerli konuklar, bu güzel akşamda uzun konuşmak doğru değil. Zamanınızı almak istemiyorum ama geleneksel kültürümüzün bu güzelliklerini de unutmamak gerekir. Ramazan ayı bize bunları hatırlattığı için güzel ve dünyanın bu en güzel coğrafyasında, en güzel ülkesinde, bu güzel cumhuriyette, bu güzel cumhuriyeti bize armağan eden Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün eserinde güzel dinimizi özgürce yaşıyoruz. Böylesi bir mutluluğu ebediyen yaşama dileğiyle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bu akşam burada bir Ramazan akşamında bir iftar sofrasında buluşmuş bulunuyoruz.
Bildiğiniz gibi Ramazan ayı dünyanın karanlıktan aydınlığa ulaştığı, Cenab-ı Mevla'nın ilahi mesajlarını yeryüzüne intikal ettirmeye başladığı bir aydır ve dünya yeni bir aydınlık çağına bu ayda ulaşmaya başlamıştır. Ben öncelikle ESSİAD Yönetim Kurulumuzu bu güzel programdan dolayı kutluyorum. Bu iftar programından dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Hepinizin Cenab-ı Allah oruçlarını kabul etsin diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Şimdi size Ümraniye'nin gerçekten genç, aktif, tuttuğunu kopartan, hani bu protokollerinde böyle şeyler değilmez ama bizim Ümraniye'nin gerçekten süper bir kaymakamı var. Şimdi Sayın Kaymakamımız Mustafa Çek Bey'i konuşmalar için davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Değerli protokol, kıymetli misafirler, çok sevgili esnaf, sanatkar ve iş adamları kardeşlerimiz. Bir Ramazan'da daha iftar sofrasında birlikteyiz. Bugün Ramazan'ın 10. günü, üçte birini tamamladık. İnşallah sağlık, sıhhat içerisinde nice Ramazanlara, nice bayramlara hep birlikte, birlik beraberlik içerisinde erişiriz. Ramazan ayları birlik beraberliğin, yardımlaşma ve dayanışmanın en üst noktaya çıktığı güzide günler, güzide haftalar. Bir yandan resmi kurum ve kuruluşların fakir ve muhtaçlara yardımları sürerken, diğer taraftan değişik dernek ve vakıfların, hayırsever iş adamlarımızın, vatandaşlarımızın gene tokun, açın halinden anladığı bu oruç günlerinde maddi destek olarak karınca kararınca herkes kendi bütçesine göre yardımlarına devam ediyor. İşte yardımlaşma ve dayanışmanın doruğa ulaştığı bu ayda ilçemizde de ülkemizde de yüz binlerce, milyonlarca değişik sofrada değişik kesimlerden insanlar bir araya geliyor. Birlikte paylaşmanın, iftar etmenin mutluluğunu, sevincini yaşıyor. Biz de bu akşam Anadolu Yakası Esnaf ve Sanatkarlar, İş Adamları Kültür ve Dayanışma Derneği'nin misafiriyiz. Ben böyle bir iftar programı hazırladıkları için Yönetim Kurulu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Bir esnaf çocuğu olarak sizlerin aranızda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum. Birlik beraberlik içerisinde nice iftarlarda, nice Ramazanlarda, bayramlarda inşallah hep birlikte oluruz diyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Evet. Şimdi ben bir şey daha söyleyeyim. Çok konuşmak istemiyorum ama şuradaki misafirler, protokol bilsin ki gelecek sene, ondan sonraki senede Ramazan programları yapanlar duysunlar, bilsinler ki ESSİAD her yıl Ramazan'ın ikinci perşembesi iftar programı yapıyor. Programlarını yapan, ya keşke bana daha önce söyleseydin, ben gelemedim. Bunu bilsinler. Her yıl ikinci perşembe. Bugün cuma akşamı. Ayrıca bugün Trabzonspor'un UEFA maçı var. Ona da başarılar dilerim. Buraya geldiniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Eksiğimiz, kusurumuz varsa affedin. Teşekkürler ederim. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.